Sefasına kailem. Yeter ki sevdiğim yarı versinler. Aşık oldum onun cemaline, maline, maline. İster aptal ister deli desinler. Aşık oldum onun cemaline, mayine, mayine. İster aptal ister deli desinler. İster aptal ister deli desinler. Gonca gül olmazsa bülbüller ötmez. Bahar gelmeyince vay vay sümbül erişmez. Yarın olmayanın kardeş yurdumun olur olur. İsterse sen yarden al git desinler. Yarın olmayanın kardeş yurdumun olur olur olur. İster aptal ister deli desinler. İster aptal ister deli desinler. Özkan bunu karıştırdık amına. Bunu sil yeniden söyleyeceğim.